Şimdi sevgili izleyiciler, şurası da önemli. Türkiye'den hani isimler vesaire, kim kiminle ne yazışma olmuş, kim Epstein'e ne demiş, Epstein'in bilmem işte o dönemki sevgilisine ne yazmış vesaire, buna dair bazı şeyler işte dediğimiz gibi geçen isimler var. Ama bir de şu var. Ya Türkiye'den alınıp götürülmüş küçük kızlar, küçük çocuklar var mı mesela? Buna yani özellikle muhalefet sesini yükseltiyor şimdi. Buna dair aslında birkaç sene öncesinde de bu konuyu gündeme getirmiş. Bu çocukların hani işte çocuk esirgeme kurumundaki çocuklara ilişkin, genç kızlara ilişkin pek çok bu soru işaretlerinin üzerine gitmiş bir isim aynı zamanda İYİ Parti'nin grup başkan vekili. Şimdi de bu Epstein meselesi gündeme gelince elbette bunları yeniden hatırlatıyor ve bir şeyleri daha aynı zamanda gündeme getiriyor bakın. Bu Epstein'in çünkü jeti, uçağı her neyse 9 kere Türkiye'ye geliyor. Yani neden geliyor? Anlatabiliyor muyum? Soru bu aynı zamanda ve buna ilişkin içeriden resen bir soruşturma falan başlatılabilir belki ama kimse de bir şey yapmıyor farkındaysanız. Şöyle bir kez daha bir paylaşım yaptı dediğimiz gibi Turhan Çömez diyor ki Amerikalı Demokrat Senatör Ron Wyden 6 ay önce Amerikan Adalet Bakanlığı'na çağrıda bulunarak Jeffrey Epstein'in Rus bankalarını kullanarak yürüttüğü mali işlemlerin izinin sürülmesini istemişti. Senato'nun Finans Komitesi üyesi Wyden yaptıkları araştırmada Epstein'in kadınları ve kız çocuklarını Rusya, Belarus, Türkiye ve Türkmenistan'dan getirdiğini, bunun için sadece tek bir banka hesabından 1 milyar dolar para transfer ettiğini söylüyor. Epstein'in özel uçaklarının daha önceden Türkiye'ye geldiği yine belgelerde ortaya çıkmıştı. Daha önce kendisi de paylaşmıştı. Hatta Aralık 2025'ti yanlış hatırlamıyorsam kendisi de paylaştı yeniden zaten. Bu uçakların yolcu kayıtları ve para transferleri mutlaka mercek altına alınmalı. Tablo korkunç bir vahşete dönüştü diyor yani. Dolayısıyla bu kadar Amerika'da da konuşulmuş, senatörün sormuş olduğu ve biz bunları belirledik, biz bunları tespit ettik dediği şeylerden biri. Türkiye'den kız çocukları, Türkiye'den kadınlar götürüldü oraya deniliyor mesela. İşte Türkiye'ye 9 kez gelmiş bu Epstein'in, işte o da Lolita, ismi de Lolita uçağın, jetin her neyse, orası bile enteresan. Şimdi bu 9 kez geldiği ifade ediliyor, kayıtları var. Ya bütün bunların gerçekten bu kayıtların açığa çıkarılması, para transferlerinin izlenmesi, buna dair bir soruşturma, bir resen soruşturma açılması bu kadar zor mu gerçekten? Muhalefet bu kadar çok sesini yükseltiyor ya. CHP'den de mesela Gökhan Günaydın da aynı şekilde sözünü eksik etmemiş bu konuyla ilgili. Ya var böyle bir şey diyor. Yani Türkiye'den de çocuklar götürülmüş diyor yani. Bütün bunlar söyleniyorken yani iktidar niye sessiz kalsın? Niye buna dair bir soruşturma için bir adım atmasın? Ya da bu işin açığa çıkması için, soru işaretlerinin aydınlanması için niye bu işin üzerine gitmesin? Değil mi? Burası önemli. O yüzden bunu da takip edeceğiz elbette.